Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bize bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Brawl Stars oynuyoruz. Ama nasıl bir Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar? E, şu an ben e, kendi haritamı yapacağım Brawl Stars'ta ve oynayacağım. Hot Zone yapmak istiyorum. Bu arada daha önce harita yaptım. Şuradan göstereyim. Bir sürü harita yaptım. Şöyle bakın. Ve şimdi de Hot Zone yapacağım. Hot Zone'ı biliyorsunuz zaten. Ne olduğunu anlatmam gerek yok bence. Yani biliyorsunuz. Nerede yapsam? Şu West End'de yapmak istedim. Nedenini hiç, hiç bilmiyorum. Önce şuraya bir tane... Oha, kaç tane koydun Hot Zone ya? Bir tane Hot Zone koydum. Eşit mi acaba? bir, iki, üç, dört, beş. beş diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eşit değil. Bir de şöyle bakalım. Olmadı. Eşit değil. Hmm, şimdi nasıl? bir, iki, üç, dört. E, gene aynı oldu. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya altı şu an eşit. Üstten bakalım. bir, iki, üç, Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bence şuradan da on iki sayılır ya. Sayılır sayılır aynen. Sayılır. Şimdi şu kenarlarını bu kırılmaz bloklarla kapatacağım. Çok büyük oldu yani. Çok büyük oldu. dört tane yeter bence. Şöyle gidiyoruz şu an. Tabii ben niye direkt bununla uğraşıyorum ki? Bir saniye abi. Şöyle aynısından yapalım. Arkadaşlar daha fazla böyle değişik modlar için e, videoya like atmayı unutmayın. Şuradan da bir tane boşluk kalmasın ya. Üç tane mi kalsın? Yani üç tane kalsın. Şimdi arkadaşlar bir de çalıda bazen problem yaşayabiliyorsunuz. Yeşil koyduğunuzda sarı oluyor. Sarı koyduğunuzda yeşil oluyor. Ama ben yine de yeşil koyacağım. Çünkü sarı olsa bile çok bir şey ifade etmez. Değişik bir şey olmaz yani. Şöyle şöyle içinde şunu da dolduralım hemen. Hop, tamam. Doldurduk şu an. Mükemmel abi. Şuraya bunun için bunu kullanmayacağız. Şunu kullanacağız. Çünkü dört bir tarafa da yapalım. Yapalım aynısını. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şöyle biraz da böyle. Bence oldu.
Şimdi ne yapalım? Şurayı şunlarla mı kapatsak? Kapatırsak karşı taraf geçemiyor işte. Çünkü neyse ya. Ne yapalım? Şöyle mi yapsak? Yapalım. Sonra çit mi koysak? Çit koymak ya. Bu arada burası eşit olmalı. bir, iki, üç tane var. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Neden eşit olmadı? Neden acaba? Tamam, buradan da beş tane yaparız da. O zaman şöyle sildim hepsini şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oluyor. Daha sekiz tane oluyor. Ne yapacağız abi o zaman? Hazan haritası biraz sıkıntılıymış ya. İki tane mi yapsaydık? Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Öyle mi yapsak ya? Öyle yapacağız. Bence şöyle daha güzel oldu. <clears throat> Şimdi şuraya bir tane fıçı koyalım. <laughs> Fıçı. Şu çalıyı şuraya kadar uzatalım. Şöyle birleştirsem nasıl oldu? Bence çok kötü oldu. Düz şöyle yapalım. Şuradan da şöyle uzatalım bence. Daha bir tane de burayı kapatalım. Full çalı oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şuradan birleştirelim. Adamların doğma noktasında şöyle yapamıyoruz. Çünkü şöyle yapmamız lazım. Üç tane oraya. Hocam, alo. Ya abi ya işte. Böyle olmuyor bazen, sinir oluyorum. Yes, Allah şükür oldu. Adamlar çok iç içe doğ doğmuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani sıkıntı yaşamıyoruz. Onu da söyleyeyim dedim. Şu an sanırım eşit oldu ya. Neyse şimdi tam hesaplayamayacağım çünkü daha acemiyim. <laughs> Yine bir saniye, yine pardon, şöyle yapmam. Abi ya. Çok fazla geri gitmemiz gerekiyor. Ne oluyor lan? Heh.
Tam öyle değil. Tam öyle istemiyorum. Ya. Şöyle bir tane. Teker teker koyalım. Tamam. Bir tane daha silelim. Hadi bir tane koysana şuraya. Lütfen koy. Yes be, koyduk. Tamam. Hmm, ne yapalım? Şunu koy. Şöyle şöyle. Sonra şöyle kaktüs koydum. Spike koydum arkadaşlar. <laughs> Neden böyle yaptım bilmiyorum. Maksat süslemek işte. Şuraya da çalı koy. Şöyle. Şöyle. Bu çalı umarım sarı yani olsa da güzel olur. Sarı olsa da güzel olur. <laughs> Arkadaşlar yanımda kardeşim var, onu söylemeyi unuttum. Ne yap şurada yorumlara bir çok yaşa diyelim. Ama korona değil, merak etmeyin. <laughs> Aynısından buraya da yapacağız. Çok fazla blok oldu. Ay blok demiyorum. Şöyle şöyle. Hmm, şöyle. Ya bence güzel oldu abi. Şunlardan koysam acaba? Tamam, normal oyuncular geçer de bunların geçebileceğini ben pek zannetmiyorum. Şöyle. Şöyle. İki yerde şu, şöyle kırsak bence daha güzel oldu abi. Çok çal oldu. Şurayı kırayım. Kafaları da kırdım. Neden bilmiyorum. Şuralara teker teker su koydum. Şöyle. Bence güzel oldu. Hmm. Haritanın adını daha karar vermedim arkadaşlar. Yorumlar yazabilirsiniz haritanın adı. Ben şimdilik Hatzan koyacağım. Hat Zan yapan Böyle bir saniye. Arkadaşlar e, oyunun video kapatmam, şey, durdurmamın sebebi e, şey oluyor. M, reklam çıkıyor önümüze. Oyunu zaten gördünüz. Ben e, Revram'ın linkini değil, Brawl Maker'ın linkini aşağıya koyacağım. Çünkü böyle P V P serverları koymak yasak. Ha, A P K servisi şeyleri koymamız yasak. Yavaş, ne yaptınız hocam, ne yaptınız ya? Durabilirdiniz bence orada. Eski Hadzan çok zormuş. Ya abi çok zor ya. Şu an biz yeniyoruz herhalde, yok beraber şu an. Ya abi Terrell bana gelme. Biz ikiyiz hadi, adamlar iki olmasın. Şu an botlarla oynuyorum. <laughs> O Tara öldü. Ya bazıları Tara diyor ama ben Tara demek istiyorum. Ya Tara çünkü abi Tara diye yazılıyor. Öldü, ultisini hatalı. Süre bitince kimin daha fazla e, puanı varsa o kazanıyor. Tabi anlatmama gerek yok abi, biliyorsunuz zaten. İki kat puan mı? Evet, bir de otuz saniye kala iki kat puan veriyordu eskiden. Ama artık vermiyor. Çünkü zaten Hadzan geri kaldırdı ama bu güncellemede geri gelecek. Onu söyleyeyim. Bu arada Korona aksesuarı da hala üç burada. Nedenini bilmiyorum. Biz aldık ya. Ben bir uçayım. Gördünüz abi zaten. Ben tekrar Brawl Maker'a geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, map böyleydi. Aynı zamanda video da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşçakalın.